Hepinize merhaba arkadaşlar. <coughs> Evet, e, ben birazcık hastayım. Bugün e, sizlerle bir şey yapacağım. E, bir kısa birazcık olacak, birazcık kısa olacak. Farklı şeyler de gösterebilirim, bilmiyorum. Şöyle, evet. E, şimdi o zaman e, ilk önce videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, şurada Melisa ablam var, burada da ben varım. Evet, Melisa ablam pilot hostesi, yani uçak hostesi kısaca. Ee, şey, o benim kuzenim oluyor. Evet, onun bana verdiği şeyler. Geçelim o zaman. İlk önce şöyle bir çanta var. Bir dakika, bunun diğeri de var. Şöyle ben içine birazcık kalem koydum diğerine. Şöyle kapatıyorum birazcık ekranı. Böyle. Birisi böyle. Bu benim, bu Yaman'ın. Sonra bir de fotoğrafımız var. Kendisinin fotoğraf makinesiyle çekildik bu fotoğrafı. Anam. Fotoğrafı. Sonra kendisi e, bana böyle bir parfüm verdi. Şöyle. Hatta bir dakika, nerede sıkılıyor bu ya? Hatta şimdi kamerayı şöyle bırakayım. Sıkayım. Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Şöyle üzerinde de böyle yazılar var. Sonra e, şurada e, gelelim uçak şeyinden. Böyle onları sonra geçeceğiz. Böyle diş macunu ve diş fırçaları var. Bu diş fırçalarını nasıl kullanacağız? Hemen sizlere göstereyim. Böyle alıyoruz. Şu alttaki, alttaki buradaki kulptan bunu alıp böyle çekiyoruz. Şöyle. Normal. Sonra bunu buraya alıp takıyoruz ve böyle böyle fırçalıyoruz. Geri şunu al açıyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Böyle koyuyoruz ve kapat kapat kapatamıyoruz. Kapatıyoruz. Şimdi gelelim bu el kremlerine. Favori, favori. El kremleri arkadaşlar aşırı güzel. Şimdi bunları göstereceğim. Böyle açıyoruz. Bu el için. Cilt. Bu ne için ya? Neyse, bunu elimize sıkıyoruz böyle arkadaşlar. Sonra kapağını geri kapatalım.
Böyle ellerimize yayıyoruz. Hemen yayıyorum. Arkadaşlar bu normal çektiğim ilk videom olacak. Böyle sürelim iyicene. Evet. Evet, şimdi gelen bu minike. Minik açalım miniğimizi. Bu dudak için arkadaşlar. Böyle dümdüz bir yapıya sahip. Şimdi süreceğim. Arkadaşlar şuram yara oldu. <laughs> Evet. Sık, sıkalım ama. O biraz o fazla oldu bu. Hemen. Böyle dudak nemlendiricisi gibi bir şey arkadaşlar bu da. Evet. Neyse ablam bana bunları verdi uçaktan. Sağ olsun. Aa durun arkadaşlar, durun bir dakika bir dakika. Bir şey daha var. Ben onu getireyim hemen size. Bir dakika. Şuralarda bir yerlerde olması gerek. Nerede o? Nerede o? Arkadaşlar onu şimdi bulamadığım için e, part ikide yani e, ikinci videomda sizlere gösteririm onu da. Abone olmayı ve like atmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Ve arkadaşlar bunlardan bulun e, almak isterseniz e, şey şey bunlar e, nerenin Ay arkadaşlar, Türk Hava Yolları'ndan uçaklarından getiriliyor. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Bay bay.